Merhaba, ben Kısmet Büyükboğa. Bugün sizlere Türk mutfağına özgü et dolmaları ve sarmaları konusu içerisine dahil olan pastırmalı kontrfile sarma yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimize bakacak olursak eğer, marinasyon işleminde kullanacağımız yarım limonun suyu, bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı kadar kekik, kuru kekik, taze kekik de kullanabilirsiniz. Yine bir adet defne yaprağı, bir baş doğranmış soğan ve bunu birazcık elimizle öldürürsek ve suyunu hafiften dışarı salmasını sağlarsak eğer çok daha verimli olacaktır. Ve yine marinasyon sıvısında ana temel sıvı olarak kullanacağımız yine zeytinyağımız var. üç parça kontrfile kullanacağım. Kontrfilelerimi aldıktan sonra iki streç arasında döverekten incelttim. Ee, ve yine içerisine de kullanacağımız e, malzemelerimizden bahsedeyim. Pastırma kullanacağım. Sosu için maydanoz e, ve yine etlerimizin üzerine sürmek için e, pastırmadan önce e, bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığına yakın hardalım var. bir bir buçuk yemek kaşığı kadar e, pişirme işleminde kullanacağım tereyağım, bir tatlı kaşığı kadar unum ve yine bir tatlı kaşığı kadar salçam var. Bunu pişme işlemini yaptıktan sonra etlerimizin dibinde kalan yağının ve suyunun bu şekilde sos haline getirmek amacıyla kullanacağız bu ürünleri de. Şimdi öncelikle marinasyon işlemiyle başlayalım. Şöyle bir kabımızın içerisine, derin bir kabın içerisine malzemelerimizi alıyoruz ve üzerlerine doğranmış soğanlarımızdan şöyle ilave edip yine bir miktar yine kekik şöyle aralarına şöyle hafiften de birazcık karabiber ve yine bir kat daha aynı şekilde kontrfilemizi koyuyoruz. Yine bir miktar soğanımızdan şöyle, yine bir miktar yine kekiğimizden karabiber. Bu işlemi bu şekilde bitene kadar devam edeceğiz. Ben üç parçayla çalışıyorum bugün. Siz kendinize göre, kişi sayısına göre artırımını yapabilirsiniz.
Yine tekrardan pişirme işleminden önce de e, baharatlama işlemi yapacağız. Tuz vermedim şu anda, dikkat ederseniz. iki saat kadar bu şekilde bekleyeceği için tuzu içerisinde e, suyu tutma özelliği olduğundan dolayı etin sertleşmesine sebebiyet verecektir. Pişse dahi bu sertliği gitmeyecektir. Tuzumuzu ne yapacağız? Pişirmeden önce hemen veriyoruz. Sarma işlemini yapıyoruz ve hızlı bir şekilde pişiriyoruz. Yine ızgaralarda da aynı şekilde bu şekilde bir yöntem tercih etmemiz lazım. Tuzumuzu her zaman ocağa veyahut ızgaraya veyahut tavaya veyahut fırına koyarken ilave etmemiz gerekir. Yine şöyle defne yaprağımızı attık. E, yarım limonumuzun suyunu da döktüm ben ve şu anda bir su bardağı kadar da zeytinyağımızı veriyoruz. Ve bununla birlikte yine şöyle alt üst ederekten harmanlayacağız bunu. Marinasyon sıvısının her bölgesine iyice yedirilmesi lazım. Ben burada bir harmanladıktan sonra biraz daha sıvı içerisinde, bol sıvı içerisinde biraz kalsın diye şöyle küçük bir kabın içerisine alacağım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Harmanlamasını yaptıktan sonra daha az sıvı kullanmak için, zeytinyağı kullanmak için bu şekilde bir yöntem tercih edebilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra iki saat kadar marine edeceğiz. Ve bu marinasyon sırasında da yine dolabımızdayken ara ara bunları çevirmemiz gerekiyor. Şu an her tarafına gelecek şekilde yaptık ve şu an küçük kabımızın içerisine alıyoruz. Ve üzerinde yine kabımızın dibinde kalan malzemelerini dökeceğiz. Ve bu şekilde iki saat kadar marinasyona tabi tutacağız. Şöyle kalan soğanlarımı, defne yaprağımı ve baharat karışımını üzerine veriyorum. Ve bu şekilde iki saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Ve yine ara ara şu şekilde alt üst ederekten marinasyon sıvısının her tarafına işlemesine ve eti yumuşatmasına yardımcı olacağım. Evet, iki saatlik süremiz doldu. Şimdi sarma işlemine geçebiliriz. Öncelikle marinasyon içerisinde kullanmış olduğumuz doğranmış soğanlarımızı bu şekilde temizliyoruz. Ondan sonra sarma işlemine geçmemiz lazım. Şöyle almış olduğumuz kontrafilemizin içerisine öncelikle bir miktar hardal sürüyoruz ve bunu her tarafına eşit gelecek şekilde şöyle dağıtıyoruz. Benim üç parça var. Bu şekilde yeterli olacaktır. İçerisine kontrafilenin büyüklüğüne göre pastırmalarımızı diziyoruz şu şekilde.
Ondan sonra yine bir miktar karabiberimizi çekeceğiz. Ve yine tuzumuzdan da az bir şey ilave ediyorum. Yine pişirmeden önce de dış kısımlarında tuzlayacağım. Şu şekilde etrafından bir miktar içeriye doğru sarıyoruz. Ondan sonra sarma yapar gibi aynı mantıkla şu şekilde sarmaya devam edeceğiz. İç dolgusu olarak da bugün pastırma kullandık. Siz eğer isterseniz bir mantar harcı veyahut bir ıspanak harcı veyahut bu tarzda yabani otlardan hazırlamış olduğunuz harçlardan farklı farklı şekilde iç dolgusunu zenginleştirebilirsiniz. Ve size iple bağlamayı da göstereyim. Bunu iple bağlamak zorunda değilsiniz. Ben o tekniği de görün diye iple bağlamayı göstereceğim. Kürdanla da tutturabilirsiniz. Genelde biz bu işlemi büyük parça etlerde yapıyoruz. Yine bunlarda da yapabiliriz ama bunları da kürdanla tutturabiliriz aynı zamanda. Bir kaba bir düğüm attıktan sonra şu şekildeki ipimizi şöyle çeviriyoruz ve altından gelecek şekilde şöyle bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar komple bu sıra bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bunların normalde fileleri de var, şu anda hazır olaraktan satılıyor ama teknik olarak görmeniz açısından bunu da göstermiş oluyoruz. Bu şekilde devam ediyorum ben. Diğer tura gelince tekrardan orasını da göstereceğim. Şöyle. Evet, bu sıramızı yaptık şu anda. Yine şuraya da bir düğüm atalım yine. Şimdi arka tarafına geçeceğiz. Şuradan geçişimizi yaptık. Yine iplerimizin altından şu şekilde geçerekten bu sıradaki de sabitlememizi yapmış olacağız. Şöyle altından geçiriyoruz. Basit bir düğüm tarzında ataraktan bu şekilde ilerleyeceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Altından geçiriyorum. İpin uç kısmını aldım. Bunu bırakmıyorum. İçinden geçiriyorum şu şekilde. Ve şöyle çekip bu sırada sabitlemesini yapacağız. Pişme işleminden sonra servisten önce bunları çıkarıyoruz. Doğrama işlemini yapıp o şekilde servise gönderiyoruz.
Evet, şimdi etlerimizi pişirme aşamasına geçiyoruz. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımıza bir bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağımızı ilave edip yağlarımız eridikten sonra etlerimizi atacağız ve pişirme işlemimizi bu şekilde devam edeceğiz. Yağımıza etlerimizi veriyoruz. Bu şekilde etlerimizi çevire çevire her tarafı eşit pişecek şekilde ayarlıyoruz. Evet, pişme işlemlerimiz şu an için tamamdır. Her tarafını güzel bir şekilde kızartıyoruz bu şekilde. Bir servis tabağına alacağız. Şimdi bekletmeden hemen sosunu hazırlamamız lazım. Yağımızın içerisine bir tatlı kaşığı unumuzu alıyoruz. Un kokusu gidene kadar kavuracağız. Ardından salçamızı vereceğiz. Evet, unumuz kavruldu şimdi. Hemen salçamızı ilave ediyoruz. Onu da ezerek şu şekilde kavuracağız. Onun da kokusu geçtikten sonra et suyumuzu ilave edip yarım bardak kadar et suyu vereceğiz buna. Ve aynı şekilde doğranmış bir yemek kaşığı kadar da maydanozumuzu verip o şekilde sosumuzu tamamlayacağız. Evet, şu an için tamamdır. Suyumuzu verebiliriz artık.
Ve altını açalım. Bir miktar da kaynatalım. Evet, hemen kıvam almaya başladı. Şimdi maydanozlarımızı da verebiliriz artık. Bir yemek kaşığı kadar kıyılmış maydanozumuzu da ilave ediyoruz. Ve etlerimizi soğutmadan hemen servise almamız lazım. Evet, şimdi etlerimizin iplerini kestim ben. Şu an temizledim iplerinden. Ve şu şekilde de doğruyorum. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle devam edeyim. Verev şeklinde doğrayacağız. Ve ısıtmış olduğum tabağıma alıyorum. Evet, ısıtılmış tabağa sarmalarımızı aldık. Bekletmeden hemen sosumuzu üzerine gezdirip şu şekilde servise alıyoruz. Afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.